Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şurada şu şekilde oyunlarımı göstereyim. Size bugün FIFA Mobile'de bir video çekeceğim. Sizinle bir maç yaptıktan sonra kapatacağım. Videoma abone olmayı, like atmayı ve abone olduktan sonra yanındaki zil butonunu basıp benim videolarımdan haberdar olmayı unutmayın lütfen. Eğer bunları yaparsınız tabii ki de ben mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Yani şimdilik oyunumuzun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. İleriki videolarda böyle arkada müzik sesi falan isterseniz tabii ki de az sesle falan açabilirim. Evet. Arkadaşlar birazdan takımıma gireceğim. Oo. Yeni bir adam verdiler bize. Gelin şimdi takımımıza bakalım. Takımımız bu şekilde ve seni şimdi tekrardan seni takımıma girdim. Takımıma girdim. Arkadaşlar evet şu anda gece. Kardeşim orada uyuyor. Onları boş verin. Yakında Mobizen'den de video gelir. Evet, açılıyor şu anda, bekliyoruz. Evet, açıldı şimdi.
Bu şekilde gelme ihtimalimiz çok yüksek. 58'likmiş zaten arkadaşlar. Olmuş. Başlayalım arkadaşlar. Tabi bunu başka türlü oynamak isteyenler de olacaktır elbet. Hani ben bu şekilde oynamayı daha çok seviyorum. Adamın bize gol atmaması lazım şu anda. Ara. Evet. Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim artık. Devam et diyelim ve videomuzu kapatıyorum. Görüşmek